Ses bir iki üç. Hepinize selam millet. Organize Atak'a hoş geldiniz. Sizlerle beraber Fenerbahçe'mizin Lugano maçı ilk yarısını konuşacağız. İlk yarı değerlendirmesi yapacağız. Sizlerin katılımını bekliyorum. Ben de istatistikleri falan açayım. Fenerbahçe'de çok iştah kabartan bir oyun oynamadığı, penaltı sayesinde de ilk yarı arasını, devre arasını beraberlikle girebildiği bir maç izledik. Eleştirilmesi gereken noktalar var. Canlı yayınlara katılanlar zaten biliyor. Hoş geldiniz cümletene, hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Maçı hepinizin izlediğini varsayıyorum. Takım çöp dolu. Şöyle Edin Dzeko, Kent ve Krunic'in ayrılması gerekiyor. Yani bugün izlediğimiz oyunda çok aksayan parçalar bunlar. Hücuma çıkarken geçiş hücumu oynuyor Fenerbahçe ne yazık ki. Yani ne yazık ki Fenerbahçe geçen seneki oyunuyla şu altı maçlık oyunu arasında dağlar kadar fark var. İlk otuz dakika yine şey yapmadığımız oyun kurulumu konusunda benim bir önceki canlı yayınımı hatırlarsınız. Size taktik tahtasından açıp bir şeyler göstermiştim. Yani bu şekilde oyun kurarsak gerçekten biz hapı yutarız sene içerisinde. Sene içerisinde çok hapı yutarız. Yani Fred geçen seneyle bu sene arasındaki kullanımı çok farklı. Geçen sene bloklar arası koşu yapan, boşluklar arası koşu yapan ki bugün de bir kere gördük onu. Tadic'in pasında güzel bir şut çıkarmıştı. Kaleci mükemmel kurtardı. Hepinize iyi akşamlar. Ya ben de gerçekten hayal kırıklığı içerisindeyim şu an. Şu an nasıl bir durumun içerisindeyim? Jorge Jesus'lu önelemeler falan oynuyorduk hatırlarsanız. Slavako maçı falan vardı. Buse hatırlar. Buse'nin yorum yaptığını hatırlıyorum. Buse'nin bir tane yorum yaptığını hatırlıyorum. Ya o maçlara benzer bir durum yaşıyorum şu an. İnşallah sonu ona benzemez. Bu oyuncu grubuyla bu kadar, yani mesela bu savunma hattı çok hızlı bir savunma hattı. Oosterwolde, Osayi, Djiku, Çağlar. Yani Türk liglerinde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş falan hiç fark etmez. Bu stoper hattı çok hızlı. Bu kadar geride konumlanmaz. Bu kadar oyun kurulumunda geride konumlanmaz. Hücuma çıkarken bu kadar geride konumlanmaz. Oyun kurulumunda. Bence bu taktik iyi değil. Bakın sene içerisinde inşallah ben yanılırım. Çok güzel işte transfer yapacağız. O transferlerin kullanım aşamasıyla beraber muazzam bir içerik çıkartır bize. Ama ve lakin Fenerbahçe'nin bu oyuncu grubu geçiş hücumu oynamayı ana plan haline getirirse biz önümüzdeki sezon Gerçekten sıkıntılı maçlar izleyebiliriz. Bakın Lugano bile. Lugano'yu çok spikerler hazır bir takım diyor da Lugano bu sene ana yapı taşlarını kaybetti. Yapı taşlarını kaybetti. Cezalı olan futbolcusu var. Yani iskeleti dağınık. İskeleti iyi değil. İskeleti iyi bir Lugano yok şu an. Ya Emren, kaleci Livakovic, forveti Dzeko olan takım başarılı olamaz. Bu kadar basit demiş. Ya Livakovic konusunda pek katılmıyorum. Ama Dzeko konusunda evet. Artık yani Dzeko ile yolların bir an evvel ayrılması lazım. Dzeko'nun karakterine falan asla bir yorum yapmıyorum. Ama Fenerbahçe'nin oyununda, geçiş oyununda hem Tadic hem Dzeko olmaz. Olmayacak. Djiku Jayton stopere, Ferdi sola, Oğuz sağa, Tadic sola. Yani bak, sosyal medyadaki götü kızıl Fenerbahçeliler Tadic'in niye sol kanatta oynadığını sorguluyordu. Niye on numarada oynamıyor? Niye sağ kanatta oynamıyor? Bu adam girer şut atar. Abicim bak. İlah olmaya gerek yok. Futbol uleması olmaya gerek yok. Tadic'in sağda oynadığı her topta soluna alması için gelen topu, gelen pası soluna çekmesi için ekstra bir dokunuş daha yapması lazım. Topu sürerken sol tarafına sürdüğü için her zaman geriye doğru kat etmesi lazım. Bugün Osayi'ye iki tane pas atabildi. Normalde Ferdi Oosterwolde arkasında olsa, sol çizgide oynasa minimum üç dört tane pas atıyordu. dört beş bir ilk yarı devresinde. Fenerbahçe'nin bir tane hücum şekliydi, hücum planıydı. Tadic götü dayasın, koşu yapan bekin önüne atsın. Veyahut işte tek pasları muazzamdı. Hatırlarsanız Oosterwolde'nin önüne falan bırakıyordu. Ferdi'nin önüne tek, bu sene tek pas yapamaz Tadic sağ kanatta oynayacaksa. Dzeko kalacaksa kalır, yerine birini bulmak lazım. Zor ama Kent gitmeli, kanat alınmalı. Kent gidecek zaten. Yani Kent sadece Ce- Cengiz'den önde gördüğünü söyledik size. Krunic gerçekten yani Fenerbahçe'nin altı numarası, pasları çok üst düzey. Gerçekten pasları üst düzey. Uzun topları falan gerçekten üst düzey. Ama bence bu, bugün mesela Bartu oynasa daha iyiydi. Bu herkes Krunic yerine Bartu'yu söyledi bugün bile. Ben size üç gün evvelinden dedim ki Krunic ilk on birde deneniyor. Haberiniz olsun. İçeriden almıştım bunu. Direkt yani içeriden bilgiydi bu. Krunic deneniyor iki gündür. Lugano maçına büyük ihtimal Krunic çıkacak. Haberiniz olsun diye topluluk kısmında paylaşmıştım. Ki bu beni üzen bir şeydi aslında. Yani o beş maçtan beri Bartu'yu dene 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 dene. Lugano deplasman maçında belki tecrübesizliğinden dolayı Bartu yerine Krunic. Oy-, oynatmasaydık keşke. Yani oyun alışkanlığı denen bir şey var ki Fenerbahçe'nin bence hazırlık maçları dahil bulduğu gollerin çoğu oyun alışkanlığından dolayı geliyor. Geçen seneki oyun alışkanlığından dolayı geliyor. Ben halen Mourinho'nun hücum anlayışını sahada göremedim. Defansif anlayışı geçen sene Fenerbahçe Olympiakos'a da karşı, Galatasaray'a karşı on kişi oynadığı maçta da yani pozisyon vermiyordu defans yaptığı zaman. Bu sene Mourinho'nun biraz daha tutumlu bir hoca olduğunu biliyoruz ama yani ceza sahası içerisinde sonlanmak üzere olan bir sürü rakip hata gördük. Fazlaca gördük. Yani Lugano son final paslarını iyi tercihlerle yapsaydı belki bugün ilk yarı bir bir değil üç bir, iki bir falan da bitebilirdi. Yani dikkat etmek lazım. Bunu ben eleştirelim diye söylemiyorum. Eleştiri olsun diye söylemiyorum. Ben bunu her zaman önlem alalım diye söylüyorum. Her zaman önlem alalım diye söylüyorum. Jorge Jesus zamanında da yaptık. İsmail Kartal zamanında da yaptık. Yani benim için isim zerre önemli değil. İsterse Mourinho olsun, isterse Pep Guardiola olsun. Ben bildiklerimi söylemeye devam ederim her zaman. Sol bek Ferdi, orta saha İsmail. Ha, İsmail Yüksek'i beğenmiyor Fenerbahçe taraftarı. Fenerbahçe İsmail Yüksek'in oynamadığı her maçta orta sahada elek oluyor niyeyse. Hoca Krunic ve Kent'te ne gördü acaba? Ya Kent'in dribling özelliği, tehdidi. Ya bir de kadroda hazır kanat yoktu. İrfan Can Kahveci milli takımdaydı. Cengiz'i beğenmedi. Emre Mor'u beğenmedi. Yani büyük ihtimal ikinci yarılara de- değişiklikle başlarız. Çünkü gerçekten yani kötüydü. Tüm topları ezdi. Krunic iyi ama rakibi durduramıyor. Adamlar yanından geçip gidiyor. Pas özelliği iyi. Pas özelliği iyi de işte Fenerbahçe'nin orada asıl ihtiyacı olan pas özelliği değil. İkinci yarı Ferdi ve İsmail girmeli. Ya ben Ferdi'nin girmesini çok elzem görmüyorum. Ama İrfan Can Kahveci değişikliği bence Fenerbahçe'nin oyununu üç dört tık yukarıya taşır. İrfan Can Kahveci anlıyor Osayi'nin dilinden. Oosterwolde'nin dilinden de Tadiç anlıyordu yani geçen sene. İşleyen çarka çubuk sokmaya gerek yok. Kesinlikle çok iyi. sekiz ve altı alınmalı. Ya <sighs> alınsın. Tüm takım Los Galacticos olsun yani.
iki yüz elli milyon euro piyasa değeri var. Geçen sene doksan dokuz puan toplamış takıma En-Nesyri transferiyle beraber Fenerbahçe elli milyon euro harcamış olacak. elli milyon euro harcamış olacak ve halen eksiğimiz olduğunu düşün. Hala eksiğimiz olduğunu konuşuyoruz. En çok kimi beğendin Emirhan abi? En çok hiç kimseyi beğenmedim. Osayi iyiydi. Osayi fiziken hala hazır durumda. Sezonun başın olmasına rağmen. Yani hiç kimseyi beğenmedim ben bugün. Szymański'yi beğenmedim, Fred'i beğenmedim, Krunic'i beğenmedim, Tadic'i beğenmedim, Kent'i rezil buldum. Oosterwolde tutuk, Dzeko zaten her zamanki görüşüm aynı. Yani kimseyi beğenmedim ben bugün. İlk yarı özelinde kimse bence layıkıyla oyun oynamadı. Geçen seneki görüntülerinden çok uzak. Ben bildiğimi söylüyorum. Kimseden bir korkum falan yok yani. Eleştirirler. Aman yangın yapılıyor anlamına gelmesin. Ben bu futbolla başarılı olacağımızı düşünmüyorum. En başından söyleyelim. Yangın falan yapıyor demeyin. Görünen köy kılavuz istemez. İşte hazır değiliz falan laftalarına da gelmiyorum arkadaş. Bu takım ilk on birinde yeni transfer yok. Yeni transfer yok. Geçen sene canı istediği zaman, canı sıkıldığı zaman rakip kaleye giden bir Fenerbahçe vardı. Konya maçı, Samsun maçı. on kişiyle beraber Galatasaray'ı dumur eden bir Fenerbahçe vardı yani. Bu oyunun üstüne ekleme yapılması gerekirken e, çok konuştuk da işte. Ferdi ve İsmail'in önü kesilmemeli. Mourinho bir şeyler deniyor ama tutmayacak sence abi, ne düşünüyorsun? Ya bu şekilde oyun kurulumuna çı- çıkarsa defanstan pasla hücuma geçişlerde hep sıkıntı yaşarız. Uzun top haricinde, uzun top haricinde Fenerbahçe defanstan oyun kurulumunda çok zorlanır. Bakın Lugano sıkıntı yarattı. Hull City maçında sıkıntı yaşat-, yaşadık. İlk otuz beş dakika yoktuk sahada. İkinci yarılarla beraber her zaman toparlayacaksak işimiz var. Gerçekten işimiz var. Kent İsviçre'de kalsın, getirmesinler. Tesise sokmasınlar. Takımı buluyor. Sözleşmesi mi feshediliyor? Acil bu takımdan gönderilsin. İsmail Hoca Kent'te haklı çıktı. Adamı bir de yerden yere vurdular. Ya bunların şerefi, onuru, gururu yok ya. Umut Kadir Daysal. Bunlar şerefsiz şerefsiz. İsmail Kartal'ı yerden yere vurdular Kent konusunda. Fenerbahçeli selamlar. Orta saha transferinde hızlanmalıyız şu maçtan sonra. Ya çok elzem değil bence. İsmail Yüksek, Fred, Szymański orta sahası olacak işte. Transfer yapsak da yapmasak da genellikle bu hattı göreceğiz ya. İsmail Yüksek gene formayı kapacak. İsmail Yüksek Mourinho'nun has adamı olur bence. Görürüz yani. Bunu sezon içerisinde görürüz yani. Onuachu veya Muriç ikna edilsin. Dzeko ile vedalaşmalıyız. Ya bence biraz hızlı forvet lazım bu oyuna.
Bir tane hızlı, bir tane de uzun boylu, at, atılan topu indiren, kafa topuna iyi. Sana duvar olabilecek, oyunu rahatlatabilecek. Aynı Onuachu gibi, Sörloth gibi, Vedat Muriç gibi bir tane forvet, bir tane de hızlı. Valencia tarzı işte. Hızı iyi olan bir tane forvet çekmesi lazım Fenerbahçe. Geçiş hücumu oynuyor. Defans arkasına koşu atabilen sadece Ryan Kent var. Ondan dolayı oynuyor zaten Ryan Kent. Yani Cengiz yapamıyor. İrfan yapamıyor. Tadic yapamıyor. Emirhan bu İsmail yerine adam arıyorlar. Euro iki bin yirmi dörtte İsmail'den iyi Rodri falan vardı. Onu alacaklarsa ben okeyim. Eğer gidip yok Sangare, Berk bilmem ne almasınlar. Ya ben de Berk'in İsmail'den yü- yüksek olduğuna inanmıyorum. Düşünmüyorum da. Rövanşı El Nesri oynayamaz. Batshuayi bu takımın ilk on bir forveti miydi? Forvetiydi. Abi sence tek sorun <sighs> forvette mi? Abi merkezden top çıkmıyor. Ya merkezden bu oyun kurulumuyla çıkartamazsın. İstersen git Kovacic al. Bu oyun kurulumuyla merkezden çıkartamazsın. Olmaz. İyi değil. Bakın sene içerisinde çok canımız yanar. Sene içerisinde Eyüpspor bile Fenerbahçe'yi cezalandırır. Bakın bugün oyun kurulumunda Çağlar üzerinden oyun kurmaya çalışıyoruz. Djiku'nun topla çıktığı sekans yok. Bu da yanlış. Bu da yanlış. Tadic var diye Çağlar'ı bak Djiku gibi elit bir pasör stoperi. Geçen seneki attığı topları az uz biliyoruz. Hepimizin hatırında. Sırf Tadic sahada diye oyun kurulumu, oyun yöneticisi, yöneticisi, oyun generali sahada diye Çağlar'la çıkmaya çalışıyoruz. Olmaz. Bak Tadic'i sola koy. Sola koy. Oyun kurulumunu sol planla yapmaya çalış. Sol yarı sahadan yapmaya çalış. Emin ol şu an izlediğimiz oyunun minimum üç dört misli olur. Çünkü takım buna alışık. Takım soldan oyun kurmaya alışık. Tadic'in olduğu, Fred'in araya boşluklara koşu yaptığı, Szymański'nin forvetleştiği, Ferdi'nin Oosterwolde'nin çizgiden bindirdiği oyuna alışık. Yani işleyen çarkı bozmaya gerek yok. Daha ikinci yarı başlamadı. İkinci yarı başlayınca ben kapatacağım. Daha var ikinci yarının başlamasına. Bu futbolla nereye varacağız? Çok umutlanmayalım derim. Ya, şampiyon olabiliriz. Her tarafta şampiyon olabiliriz. Bir şekilde atıyoruz golleri. Yani Mourinho'nun zaten alameti farikası. doksan dakika bittiğinde Mourinho seviniyor mu? Seviniyor. doksan dakika bittiğinde Mourinho'nun takımı galibiyet alıyor mu? Alıyor. Bu konuda adam tez yazar yani. Bu, bu konuda adam tez yazar. Ama oyun konusunda Fenerbahçe'nin tribünlerini coşturma konusunda ben bilemiyorum. Bu oyun kurulumuyla Fenerbahçe'nin canı yanar. Dikkat etmek lazım.
İnşallah kazanır Fenerbahçe'miz. Ee, İstanbul'a rahat bir skorla döner. Ha, İnşallah ikinci yarıda ilk yarının eksiklerini kapatacak şekilde direktifler verilmiştir. Bakıyorum değişiklik var mı? otuz üç yirmi dört. Ryan Kent göremedim bir. Krunic hala var. Bir Ryan Kent'i göremedim. Bakayım Ryan Kent'te değişiklik var mı? Onun ardından canlı yayını kapatalım. Başlamak üzere çünkü maç. İnşallah Fenerbahçe'mizin galip geldiği bir doksan dakikanın ardından canlı yayın yaparız. Diğer ilk on birdeki oyuncular tamam da Ryan Kent de ilk on birde hiçbir değişiklik yok. Hiçbir değişiklik yok. Bakalım inşallah Fenerbahçe'mizin kazandığı bir maç olur.